Bir kambur ki sırtında dünya yükü taşımakta. Yük dedimse sanma ki öyle bilgece. Bir kaplumbağa gibi evi sırtında. Öyle işte. Dünya dedimse öyle büyük sanma. Sırtındaki evi kadar anca. Küçücük dünyasına hükmederken sanarsın koca dünyayı yönetmekte. Şöyle baksa bir etrafına görecek ki minik bir sivrisinek şu koca alemde. İğnesi de ancak o kadar acıtmakta. Böyle mutlu olmakta minicik dünyasında. Bırakalım da mutlu olsun yalancıktan şu misafirhane hayatta.